Ben gerçekten anlamıyorum. Hani böyle kanallar en son 2018-2019'da vardı. Adam bildiğin NPC. Sürekli aynı içerikleri değiştire değiştire, çala çala kopyalayarak, emek harcamayarak bomboş videolar hazırlıyor. Selamlar, ben Uhud Jabami. Bugünkü konumuz Ahmet isimli bir kardeşimiz. Buyurun çayınızı kapın, arkanıza yaslanın ve gelin beni bir dinleyin. Şimdi bu arkadaşın gerçekten sorunlu olduğunu düşünüyorum. Hani video içeriklerine bakıyorum, boş abi, yani hiç eğlenceli durmuyor. Yıllardır bu içerikler herkes tarafından çekildi. Abi yeter, suyunu sıkma, bırak artık ama ya. Şu videosu, bu videosu, şu videosu lan, böyle 1000 tane video var. Kendi emeğini git bir tane özgün içerik üret. Hadi üretemedin, çaldın, bak ben buna okeyim, kopyalarsın, geliştirirsin, tamam sorun yok. Hadi yapamadın, milletin <laughs> fotoğrafını neden ondan izinsiz kullanıyorsun? Şimdi Ahmet dostumuz şöyle bir video paylaşmış. Gerçekten aşırı problemli bir arkadaş. Hani videonun içeriğinden daha da önemli bir şey var bu fotoğrafta. Koyduğu adamın bu videodan haberi yok. Yani Instagram'da Zeus with Can diye bir sosyal medyayla uğraşan abimiz var. Videoyu görünce dedim ki acaba arkadaşlar falan da hani izin mi aldı? Bir bakayım, bir yorum atayım dedim. Adamın haberi yokmuş. Bayağı bildiğin adamın fotoğrafını ondan izinsiz almış. Sanki o kardeşine yürümüş gibi göstermiş. Hani kardeşine yürünmesi hoşuna falan mı gidiyor birader, ben anlamadım. Çok aşırı midem bulanıyor şu anda. Önce git bir öz saygı edin. Prim kasmak için kardeşini kullanıp kullanıp böyle durumlara sokma. Bak ben bir abiyim. Benim bir kardeşim var. Benim kardeşime birisi böyle bir şey dese anasını gider bellerim. Senin de bu adamı soktuğun durumu düşün. Hani millet görüp oha bu adam sapık ama baksana milletin kardeşini yürü diyebilir. Kaç milyon abonen var ve bu kadar küçücük bir şey akıl bile edemiyorsun. Gerçekten yazık. Bu arkadaşın problemleri burada da bitmiyor. Sürekli böyle iğrenç iğrenç kapak fotoğrafları tasarlamış. Yok abi koku, yok osuruyor ya. Bunlar ne kadar salakçı kapak fotoğrafları. Bunu ilk çıkaran adam kimse gerçekten zincirleyip böyle sürekli yüzünü okşamak istiyorum ya. Hani ben bakınca iğreniyorsam sen kendinden hiç mi iğrenmiyorsun anlamadım. Hani şunu da düşünmüyor arkadaş. Beni 12-13 yaşındaki ergenliğe yeni girmiş çocuklar izliyor. Ben niye kardeşimin ayağını alıp kocaman fotoğrafa koyuyorum? Ya gerçekten anlamıyorum. Hani diye saldırsınlar mı <laughs> videonun kapağına bakıp ne istiyorsun? Ya amaç buysa evet. Başarılı olmuşsun, tebrikler. Videoya bak. Issız bir adada bir gün geçirmek. Oha, kafayı yiyeceğim.
Bir ayım bir de sandalyem var.
Sende ne var? Ben balta da istedim, hem de güzel balta istedim.
Oğlum ıssız adada bu koltukların ayıcığın ne işi var? Aynen kanka, 10 yaşındaki çocukları dolandırmaya devam mı kanzi? Paralar aksın. Ahmet Düs boruları kotlu. Kanka affedersin ama şu çadırı, baltayı falan bana ver, ben daha güzel şeyler yaparım. Hani bu içeriğinle uyuşmayan şeyleri yaparken bari utan bak, bunu anlatmaya çalışıyorum sana. Bir de ıssız odaymış. Ha, aynen, insanların işi gücü yok, zenginlerin işi gücü yok. Bu adayı sana bıraktılar ama. Ahmet gelsin burada video çeksin. Ne boş işler ya.
Ama yapamıyorum. Çünkü aldığım bazı kararlar var. Yani YouTube'u direkt, yani YouTube'da değil de direkt sosyal medyayı bırakma kararı aldım.
Oley be, oley bırakıyor. Yes.
Ama kudurmaya devam edebilirler. <laughs> Hala buradayız.
Ya ne demek bırakmıyorsun şapşik? Ya oğlum salak mısın, bu nasıl <laughs> video ya gerçekten. <laughs> Sinirlerim bozuldu, ağlayacağım şimdi. Terk edilmiş köyde bir gece geçirdik. Ezan okundu. <laughs> Ya nasıl ezan okunmuş olabilir Allah Allah ya. Belki içinde imam da olmasa belki saatli bir program olabilir. Otomatik okunuyor olabilir hani. Ya bak videoda böyle önden önden de gidiyor. Artistik taslıyor, böyle real'la karşılaşsak tamam mı? Önüne gelsek arkada önce şöyle bir şarkı çalacak.
Ben diyeceğim Ahmet, o diyecek Uhud. Böyle bakacağız bakacağız böyle. Sonra ben göbeğimi açıp üstüne koşmaya başlayınca kaçacak. Hani İstanbul'dan Ankara'ya koşacak ama burada gelip çoluğa çocuğa gövde gösterisi yapıyor. Gerçekten anlamıyorum ya. Gerçekten eğlence türü altında insanların içeriğini kopyalamak, çalmak, üstüne hiç eklemeden paylaşmak, kardeşini kullanmak, bunları videoya sermek, küçük çocukların beynini yıkamak, bunlar çok kolay şeyler. Kısa özet demem odur ki içeriklerini düzelt. Clickbait'i abartma. Kardeşini videoda artık kullanma. Adı üstüne bak, bunun ismi kardeş. Senin Afrika'da pamuk tarlalarında böyle kırbaç vura vura çalışırdığın kölen değil. Kardeşimi yürüdüler. Oha. Oğlum bak, yorum yapacağım. Buna bir şey de diyemiyorum çünkü eminim ki dava yerim. Ya siz demek istediğimi anlıyorsunuz ama gerçekten salak saçma içerikler bunlar. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Açıklamalarda Discord sunucum ve sosyal medya hesaplarım var. Göz atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın efendim.
Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular olmayınca tokatla konuşuyor. Demirden yumruklarım çok fena kaşınıyor. Duygular.